Merhaba, Bulbi'ye hoş geldiniz. Çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanı Gökçe Yüksel Kurban ben. Sosyal gelişim neden önemlidir? Çocuğumun neye ihtiyacı var? Bugün sosyal gelişimde çok temel ama bazen gözden kaçan bir konuyu konuşacağız. Sosyal gelişim. Çocuğum neden paylaşmakta zorlanıyor? Akranlarıyla ilişkileri neden inişli çıkışlı? İşte bu videoda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Sosyal gelişim, çocuğun çevresindeki insanlarla ilişki kurabilme, iletişim kurma, paylaşma, empati yapma, grup içinde uyum sağlama gibi becerileri kapsar. Bu beceriler sadece çocuklukta değil, hayat boyu sürdürülebilir ilişkiler kurmak için gereklidir. Yani aslında sosyal gelişim çocuğun gelecekte kuracağı arkadaşlıklardan iş hayatındaki başarısına kadar her alanı etkiler. Sosyal gelişim güçlü olan çocuklar paylaşmayı bilir, sıra bekleyebilir, takım ruhu ile hareket eder. Empati kurabilir ve karşısındakinin duygularını anlayarak buna uygun davranışlar sergileyebilir. Problem çözme ve iletişim becerileri gelişmiştir. Anlaşmazlık yaşandığında kaçmak yerine çözüm üretmeyi öğrenir. Sosyal farkındalığı yüksektir. Toplum içinde nasıl davranması gerektiğini ve sınırlarını, sorumluluklarını bilir. Tüm bunlar çocuğun duygusal zekasının gelişmesini de destekler. Çocuklar oyun oynarken aslında hayatı prova ederler. Oyunda paylaşmayı, sıra beklemeyi, kurallara uymayı öğrenir. Anlaşmazlık yaşadığında çözüm üretmeyi dener. Empati kurup sınırlarını test eder ve iletişim biçimlerini geliştirir. Yani her oyun onun için bir sosyal öğrenme fırsatıdır. Ebeveynler sosyal gelişimi nasıl destekleyebilir? İşte evde uygulayabileceğimiz bazı öneriler. Çocuğunuzun akranlarıyla sık sık bir araya getirin. Oyun grupları, etkinlikler veya park zamanları çok değerlidir. Model olun. Siz empati kurar, paylaşır ve doğru iletişim kurarsanız çocuk da bunu öğrenir. Kendini nasıl hissediyorsun gibi sorularla duygularını ifade etmesine yardımcı olun. Sorun yaşadığında hemen çözmeyin. Birlikte düşünün. Sence ne yapabiliriz? İşbirliğini teşvik eden grup oyunları oynayın. Sosyal beceriler çocuğun sadece bugününü değil, gelecekteki mutluluğunu ve başarısını belirler. Bu yüzden onun arkadaşlık kurmasına, paylaşmasına, duygularını ifade etmesine alan tanıyın. Okuldaki arkadaşlıklar güzeldir ama her birey gibi çocuklar da farklı insanlarla tanışmaya ve sosyalleşmeye ihtiyaç duyarlar. Bulbi üzerinden seçebileceğiniz etkinlikler sayesinde çocuğunuzun ilgi alanlarına yönelik aktivitelere katılırken kendisiyle aynı şeyleri yapmaktan hoşlanan akranlarıyla zaman geçirmiş olur.
Ortak ilgi alanları paylaşan çocuklar daha rahat iletişim kurar. Siz de bir ebeveyn olarak iletişimi doğal ortamında gelişmesine olanak sağlamış olursunuz. Unutmayın, sosyal gelişim güçlü bireyler yetiştirmenin temelidir.